Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte geleneksel Türk tiyatrosuna bakıyor olacağız. Geleneksel Türk tiyatrosu sözlü halk geleneğinin ürünlerindendir. Bu gelenekte verilen eserler anonim nitelikte olup doğaçlama oynanır. Bu tip oyunlarda güldürü, şive taklitleri, yanlış anlaşılmalara dayanan mizahi ögeler söz konusudur. Müzik oyunlarda fazla bir yere sahip değildir. Modern tiyatroda önemli bir yere sahip olan dekor, sahne, kostüm, ışık gibi unsurlar geleneksel Türk tiyatrosunda yok denecek kadar azdır. Geleneksel Türk tiyatrosunun ürünleri arasında meddah, orta oyunu, köy seyirlik oyunları ve Karagöz yer alır. Karagöz bir gölge oyunudur. Bu oyun deriden kesilen ve tasvir olarak adlandırılan bazı şekillerin arkadan bir ışık verilerek beyaz bir perde üzerinde yansıtılması temeline dayanır. Hayali adı verilen kişiler tarafından Küşteri Meydanı diye anılan bir perdede oynatılan bu oyunlar Türk halk geleneğinin önemli ürünlerindendir. Perdenin Küşteri Meydanı olarak adlandırılmasının nedeni Karagöz oyununun kurucusu ve Karagözcülerin Pir'inin Şeyh Küşteri olmasıdır. Oyunda tef çalan, taklitlerin şarkılarını söyleyen, tasvirleri hayaliye veren yardımcı yardak adını alır. Doğu ülkelerine özgü bir sanat anlayışı olan Karagöz'ün Türk toplumunda ne zaman kullanılmaya başladığı ile ilgili değişik rivayetler anlatılır. Şimdi bu rivayetler içerisinde en çok bilineni anlatacağım. Sultan Orhan zamanında Bursa'da bir cami yapımında Karagöz demirci, Hacivat da duvarcı olarak çalışıyormuş. İkisi arasında sürüp giden nükteli konuşmalar dinlemek isteyen işçiler işlerini güçlerini bırakıp onların çevresinde toplanır. Bu yüzden de yapım işi ilerlemezmiş. Bunu öğrenen Sultan Orhan, Karagöz'le Hacivat'ı öldürtmüş. Ancak bu olaydan sonra vicdan azabı çekmeye başlamış. Padişahın acısını hafifletmek isteyen Şeyh Küşteri bir perde kurdurmuş. Hacivat'la Karagöz'ün deriden yapılmış tasvirlerini perde arkasında oynatıp onların şakalarını tekrarlayarak padişahı avutmuş.
Karagöz oyununun yazılı bir metni yoktur. Yani oyun doğaçlama olarak oynanır. Bu oyunlar Ramazan ayında, kahvehanelerde, evlenme, sünnet, doğum gibi törenler dolayısıyla ev, saray ve konaklarda düzenlenen şenliklerde oynatılmıştır. Oyunların temelinde iki kahraman vardır. Bunlardan birisi okumamış, halk diliyle konuşan, öğrenim görmüş kişilerin söylediği sözleri anlamayan, duyduklarına ters anlamlar yükleyen Karagöz tipidir. Diğeri ise öğrenim görmüş, medrese diliyle konuşan, bilimden az çok anlayan, görgü kurallarına uyan Hacivat vardır. Bunun dışında da başka karakterlerle de karşılaşılabilir. Karagöz oyunu 4 bölümden oluşmaktadır. Bunlar giriş, muhavere, fasıl ve bitiştir. Giriş, Hacivat'ın bir semayı okuyarak perdeye geldiği bölümdür. Muhavere, Karagöz ile Hacivat arasındaki karşılıklı konuşmaların yer aldığı bölümdür. Bu bölüm, Karagöz ve Hacivat'ın birbirlerini yanlış anladıkları ve güldürü unsurunun yer aldığı bölümdür. Fasıl, olayın konu edildiği bölümdür. Oyuna burada işlenen konuya göre isim verilir. Bitiş, Hacivat ile Karagöz arasında geçen birkaç cümlelik kısa konuşmaların yer aldığı bölümdür. Şimdi de geleneksel Türk tiyatrosunun başka bir dalı olan orta oyununa bakalım. Orta oyunu sahne olarak kabul edilen ve etrafı seyircilerle çevrilmiş açık bir alanda oynanır. Orta oyununda oyuncuların palanga diye adlandırdıkları oyun alanı herhangi bir yerde kolaylıkla hazırlanabilir. Çünkü daha önce de bahsettiğimiz gibi geleneksel Türk oyunlarında dekorasyon gibi unsurlara çok fazla önem verilmemiştir. Bu nedenle oyuncuların belli bir yerde her zaman hazır, sabit bir alanları yoktur. Seyircilerle oyun yeri ip gerilmiş kazıklarla ayrılır. Oyunda dekor denebilecek başlıca iki nesne vardır. Birincisi ev olarak kullanılan Yeni Dünya adı verilen paravan, İkincisi iş yeri olarak kullanılan ve dükkan adı verilen iskemledir. Oyunların birçoğunda evin de dükkanın da oyunun akışında önemli işlevleri olduğunu görürüz. Orta oyunu çalgılı ve kadrosu geniş olan bir oyundur.
Çalgı sadece sahneye giren oyuncuları haber verme sırasında kullanılır. Çalgıcılar seyircilerin tam önünde yer alır. Orta oyunundaki kişiler Karagöz oyununda olduğu gibi tip özelliği gösterir. Bu tipler öğrenim görmüş kişilerin söylediği sözleri yanlış anlayan, okumamış kesimi temsil eden kavuklu, eğitim görmüş ve görgü kurallarına uyan aydın kesimi temsil eden pişekardır başlıca. Burada da oyundan oyuna değişiklik gösterecek şekilde başlı karakterler de eklenir. Orta oyunu 4 bölüme ayrılır. Bunlar giriş, muhavere, fasıl ve bitiştir. Giriş, zurnanın pişekar havası ile gelen pişekar, zurnacı ile kısa bir konuşma yapar. Ve sonra zurna kavuklu havasını çalar. Kavuklu ile kavuklu arkası yani cüce konuşarak sahneye gelir. Muhavere, Pişekarla Kavuklu'nun konuşmaları iki bölümdür. Birinci bölüm iki tanıdığın sohbeti, ikinci bölüm tekerlemedir. Bu bölümde Kavuklu başından geçmiş garip bir macerayı anlatır. Bölümün sonunda ise bunun bir rüya olduğu anlaşılır. Fasıl, asıl olayın konu edildiği bölümdür. Oyuna burada işlenen konuya göre isim verilir. Bu fasıllardan pek çoğu konuları bakımından Karagöz fasıllarıyla ortaktır. Ve son olarak da bitiş. Pişekar Kavuklu ile son bir konuşma yapar. Seyirciden burada yanlış anladığı için özür diler. Bir dahaki oyunun yerini ve zamanını bildirerek seyircileri iki eliyle selamlar. Gördüğünüz gibi orta oyunu ve Karagöz Hacivat arasında da birçok benzerlikler bulunmaktadır. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen sormaya çekinmeyin. Haftaya görüşürüz.